Selamlar arkadaşlar. Hoş geldiniz. Aha lan ürünü unutmuşum abi. L B aldım. Ee, karşımızda. Uuu, tamam güzel. Karşımız zor abi. Full C C'ler var. Şöyle C C'si. üç tane C C var. L B'yi bir tek pusabilir galiba. Kesere düşünüyorum. Video hoş geldiniz. Bu dördüncü videom arkadaşlar. Yani botu hesapları yirmi beş yirmi liraya alıp script açıp oynuyorlar. Kafayı yiyeceğim. Az önce rakipte bot lane direkt script yani. Direkt script'i bot lane. Çıldırsınız ya. Hatta şöyle Instagram takip edin isterseniz Apophis YouTube diye. Oraya atayım hikaye. Oradan görürsünüz. Büyük ihtimalle video aynı gün olacağı için görürsünüz abi. Çok iyi ya. Vallahi kafayı yersiniz. Her yer script dolu. Kafayı yiyeceğim ya. Adam takıma gelmiş. Bir baktım hesabına bot tut. Botlar oynamış yani. Kasmış. Yani botlarla arkadaşlar bir olay var. Bu şeyler e, programla ve yirmi tane LoL hesabını otuza kasıyor program. Bot hesabı oluyor. Hesaplar zaten reportlarından ban yiyor. Hesaplar ban yiyor direkt. Ee, ve bu hesaplar yirmi beş lira olduğu için insanlar script kullanıyor ve lig kasıyor. Satabiliyorlar. Alanlar var. Enayi çok. Ülkede biliyorsunuz. Enayi bayağı çok. Alanlar oluyor. Ve aynı şekilde almayanlar da oluyor tabii ama alanlar çok fazla. Ve bütün server botut yani. Kuleden itemezsek iyiydi ya. Bunun Ignite var mı? Varmış, okey. Onu kestim bu arada. İyi, erken vurdum. Pota birden basayım mı? Pota niye basmadı? Sürekli bu silence atıyor çocuk. Seviyor silence atmıyor bu ya.
Seni gördüğümde şaşırdın mı?
Sen yoruyorsun beni ya kanka. Çok yoruyorsun. Artık yormaya bırak, gözünü seveyim ya. İyi ona şey küm gitmedi. O kadar hızlı vurduk mu onlar? Ne oldu? Akali kestim lan.
Emin misin?
Ay alttakine de vurdamadık. Otodaki yetmedi. Ignite'de oynuyor herif. Güzel word. İre. Freeze at. Bir wave'i kaybederse G G olur orası. Freeze atması lazım Reyna oraya.
Bana güven.
Freeze bir freeze bir freeze. Kesinlikle freeze atması lazım. Pota. Valla para vereceğiz ya. Bu adam dürtüyor. Ya dürtüyor bu ne? Tamam bu wave freezelendi ya. Şimdi Akali kill aldı ama X P'de geri kalacak. Çok bir tane fark yok üç yüz gold'da. Ee, o diğer itmek istiyor. Freeze freeze. Freeze devam. Freeze'leyebilir ya. O diğer onu keser ya.
Her şey alavere
Hadi abi. Neymiş abi? Bu neymiş? Allah öldüm izlerken. Bu ne? Nasıl bir çar ya? Ölecek mi bugün?
Abi. Adam sekiz tane böcek açtı buraya.
Dikkatli.
Bunu keseceğim de bu neymiş ya böyle Udyr. İyi oynadı ha. Wave falan freeze'i bozdu. Ben buraya yapacak bir şey yok ya. Saldım kule altına gelsin. Lane içecek bu sürekli. Tabii her gank'e kesiyoruz ya burayı biz, değil mi? Güzel farm aldık bence. Çok yoruyor beni ya. Aşırı yoruyor beni çocuk.
Bildiğimiz hedef şaşırtmaca.
Çok yoruyor. Aşırı darlıyor. İnanılmaz darlıyor. İnanılmaz öyle böyle darlamıyor. Çok gank açık oyunu aslında. Free kill ama.
Şimdi ne?
Okey. Okey. Seviyor ya bu aksiyonu çocuk. Kanka beş saniye sonra ölürsün ya. beş dört üç iki. Öyle geçmiş olsun. Seviyor. Agresif oynamayı seviyor ama ya, bilmediği bir şey var. L B karşı agresif oynamaması lazım alt level'a kadar yani. Ve hani farm etmesi gerekiyor. Çok fazla beni dürtmeye çalışıyor. Farm vur kanka. Abartmana gerek yok. Vur farmla çık işte. Manyak gibi adam sürekli bana vuruyor. Sanki küfretmişim gibi adama. Manyak sapık ya. Harbi diyorum, normal oynamıyor herifler ya.
Hiç yalan söyler miyim?
Vallahi kaçıyor daha. O tam da aynı vurdu bu arada şey. Hatta daha az vurmuş. Onu son anda aldık. R L keser iş alalım R L ya.
Görünüş yanıltıcı olabilir.
Ignite'e gelirse sıkıntı.
Dön.
Aa, kesti gibi. Abi şaka mısın, cana bak. Anla ki ya. Anla ki Udyr. Udyr harbi anla ki bu neymiş ya. Geç geç değil.
Bana güven.
Akali nereye gidiyor? Tamam.
Emin misin?
Aha çok güzel. Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun kanka? Hem bok gibi oynayıp hem niye farm çalıyorsun ki? Biraz W kötü attı ya. Akali keserim, Ignite'ım var.
Her şey
Zor maç ya. Da Kayn niye tutamadı ya bu diğeri baitleyemedi. Kaçmaması lazım. Dalması lazım. Kaçıyor. Bir değişik, anlamadım yani. Kötü de oynamıyor. Değişik, enteresan ya. Rakip takım yine hayvan gibi oynuyor. Bizim takım Allah'a emanet.
Bildiğimiz hedef şaşırtmaca.
Aynen. Aynen. Uçsana buraya. Aynen. Ne bebeğim? Hı hı. Aynen. Böyle mi oynuyoruz oyunu? Bence böyle oynayalım ya. Seversin sen böyle. Değil mi?
Ne büyük keyif.
Güzel. Ece yavaş yavaş kasıyoruz abi. Tek atıyor muyum? Okey. Fine. Kule öyle ya. Boş ver. Udyr bir şey almaz. Udyr fena aktif oynuyor ya oyunu. Çok fena aktif oynuyor. Aşırı aktif oynuyor. Sürekli geziyor. Ghost'a basıyor, bir şey yapıyor ama yani Kayn tank Kayn oynuyor. Her türlü winleriz. Akali'nin ultisi gelecek. Hmm, iki level diff yemiş durumda. Plate de alabilmişim aslında ama şu an daha iyi oldu. Akali'yi darlayacağız abi. Mazlar geri durumda ya. Mazda flash yok ya. Mazda F yok galiba ya. Emin değilim. Emin değilim. Alerji oldum. Ben alerji şimdi ortasına alerji ilacı içiyorum arkadaşlar hızlıca. Bir yandan alerji oldum. Bugün sporda iyi bastım ya. Vallahi spora başladım. Fena basıyorum. Böyle ultisi var ya önde, anladın mı? Ultisi var kardeşim fena. Kardeşim fena ultili.
Hiç yalan söyler miyim?
Abi R'yi de atasım vardı bu arada çocuğa, biliyor musunuz?
Sabırlı.
Yat oğlum. Aldım büyük milyon kardeşim. Galiba aldın ya. Oo, ulti neymiş? Adam büyük milyon aldı arkadaşlar. Hayırlı olsun. Büyük milyon. Şu Herald'ı alıyor. Okey. Koşarım direkt. Şu Herald'a başladım. Of, ince aldık abi milyonun sonunda. Herald'a başlasaydım koşarım diye başladım. İnşallah sıkıntı olmaz. Bir kadar mı? Ne diyor? Galiba wave'de almam gerekiyor arkadaşlar. Wave.
Bana güven.
Bu değil bir ya. Ya.
Görüntü yanıltıcı olabilir.
Bay bay. Bay bay Udyr. Ne yapıyorsun? Küfretmek istemiyorum da.
Emin misin?
Yani küfret diyor ya. Vallahi küfret diyor. Kill yazıyor bir de ya.
Sabır ya Rabbi, sabır ya.
Bildiğimiz hedef şaşırtmaca.
Harbi sabır ya. Ya sabır diyorum, başka bir şey demiyorum. Hile aldın diyor. Ben o E'yi atmasam adam öldüremezdi bu arada. Yüzde bir milyon. İstediği koçu izlesin, şey yapsın yani.
Her şey alavere dalavere.
Blue buff alabilir ya? Adamı var ya, mahvettim ya. İyi oldu abi. Midimiz yani midde çok ağır ezdiğim için adam çok geride. E, topu da ağır ezdiğim için her türlü winledik de yani ben bilmiyorum. İkide bir wave alma hastalığı var çocukta, fark ettim. Yaptığı normal değil çünkü kendi şampiyonu zaten çok hızlı petleyen bir şampiyon. Hani otursa zaten bütün ve şeyi peti hani bir dakikadan kısa sürede hızlıca dönebilecek durumdayken adam gelip sürekli benim wave'imden tek kasma peşinde. Neyi bilmiyorum. Bir işe de yaradı yok yani.
Misin yani?
on K vurdum Udyr'a, kilo aldım diyor. Yani vurduğu hasar sadece Q ve R. Düz vuruş bile atamadı herife. Hiçbir işe yaramıyor. Değişik ya, bilmiyorum. Gıcık oldum herif. İnanılmaz gıcık oldum ya. Uzak dursun, gelmesin istemiyorum ya. Gelmese daha iyiydi. Udyr'dan aldım üç yüz gold. Burada büyük milyon wave'ini alacağım. O gold üç yüz bile kaybettiğim gold da var yani aynı zamanda. Hadi görüşürüz ya. Kusura bakma ama yani. L B'm bayağı soliddir ya. T R Change'de sezon beşte altıda L B neler yapıyordum var ya. Üf.
Tam da istediğim.
Eski izleyiciler bilir. Neler neler yani, öyle diyeyim size. Meca'yı alacağım. Kesemez bunlar beni. Hmm. Udyr tank kasıyor. Okey. iki vs bir atar bu arada büyükler. dokuz level. Kayn ölmüş. Kayn bayağı işe yarıyor ya. Bakar mısınız adamın jungle'da iki vs bir atıyor ya. Normal ama be. Item bitirmiş yani acı. Bu item bayağı tanklaştırıyor. Kötü oldu tabii. Ya ölürsem bayağı kötü olacak bu arada arkadaşlar. Akali gelmiyor. Akali işe alt F dört çeker ya. Çünkü bugün yoruldum. Bugün iki maçta rakibe scriptler geliyor. Bana böyle ampüteler geliyor.
Görünüş yanıltıcı olabilir.
Değişik adamlarla oynuyorum. Yoruldum yani. O yüzden lütfen bu maç winleyeyim çıkayım. Bu dördüncü video arkadaşlar yani ve harbi yoruldum. Ve spora başladım gün bir de bugün yani. Spora da başladık. Yoruldum yani açıkçası. Bir de şu adamlarla oynayıp yorulmak istemiyorum ya. Ekrandan çıkın lütfen ya. Geliyorum buraya. Farm alırsın ya bu arada.
Emin misin?
Farm alırsın, ben şu Zhonya'yı da alırım. Şurada Zhonya doğru zamanda basabiliriz. Manzara osursam ölür zaten. Ben şu an kötü yani ben yani troll belli ya hareketlerden. Böyle buna şekli yok çünkü arkadaşlar. Böyle flank atma şekli yok.
Hiç yalan söyler miyim?
Geldim ben. At ultiyi.
Bas.
Tek attım çocuğum. Okey, kule düşecek zaten. Ben vurdum, her şey ölecek arkadaşlar ya. Keşke eş şey yapsaymış. Ne? Bana ignite mi attı o? Heh, bana ignite attı. Bak. Ne abi?
Şimdi mi?
Aynen. Aynen kardeş. Aynen ve kaynan. Şu kuleye vurur musunuz?
Kurnaz mısınız?
Enteresan. Kuleye de vurmuyorlar. Bizim takım baya kötü lan. Şu minyonu alayım ya. Sen minyonu almayı seviyorsun ya. Kate. Vallahi çok seviyorum kanka ya. Şu minyonu alayım da alma ya minyon sen. Vallahi alma ya. Çok seviyor çocuk çünkü. Kuleye vuruyor, minyona vuruyor arkada. Bazı insan da var böyle minyon alma hastalığı.
Sabırlı ol.
Aha öldük. E patlasa R'ye atsam ölüyor herif. Triple verdik ve fena para verdim. Neyse mecam gitmedi ya.
Bu kadar.
Zhonya almasam da olur ama alayım ya Zhonya'yı. Almayayım ya. Of ne vurdu lan Malzahar. Tek attı. Hadi Kayn bir işe yara. Hadi wave çalan hırsız Kayn. Direkt ulti bas full H P. İşimiz zor. Kayn güzel ya. Vallahi güzel re. Full H P at. on numaraya attın kanka. Ölecek item var mı? Yok, öldü. Full H P at. Full H P. Yani eksik canına göre e, ultisi şey veriyor Kayn'ın biliyorsunuz. Eksik cana göre can veriyor. Full H P attı. Ben malım ben. Ben malım kanka. En mal benim. Blue alsam iyiydi ama neyse bakalım.
Hiç yanıltıcı olabilir.
Neymiş ya, her yerde var var.
Bana güven. İyi
Ne bileyim.
Hiç yalan söyler miyim?
Ejder kim vurdu? Ejder kesin sağlam biri vurdu ama hangi salak bilmiyorum. Yani oğlum flash attı herif ya. İyi çok kötü attım skill. Öleceğim galiba. Ölmek istemiyorum. Bizim şey nerede ya? Gelsen oğlum buraya. Yardım lazım.
Her şey alabora geldi.
Kaşınıyor ya bebe. Hadi oynayacak bizim çocuklar.
Şimdi nereye?
Aha öldüm galiba böceklere. Çok vurdu ya. Neyse oynayamam, ben gidiyorum. Hiçbir şey aramıyorsun ya kanka. Az bir şey arasan keşke. Flash'a elim çarptı arkadaşlar. Baya baya elim çarptı.
Haklısın yani.
Para lazım. Rabadon alacağım. seksen gold. Rabadon bitirdim. Bir W dönüp Mejai.
Sabır.
on Mejai yirmi beş olmuş benim. Güzel. Kuleyi alırım. Bak bu kuleyi nasıl alıyorum biliyor musunuz bu canı? Kimse yok çünkü. Bak kimse yok. Çıkıyorum buradan. Bir yardım edin abi. Diyor güzel itemler almış ama tek diyeceğim ya ona. Ya bir büyü nüfusu lazım. Zhonya'yı bitirsem iyi olur. A P M çok yüksek. on sekiz beş yüz kırk A P M var. Bir kere öldük değil mi biz ya? O da harbi yani var ya, Kate'in bokunu öldük. Hem kule vururken Kate yardım etmedi. Hem de Kate ölmesine duygusal yaklaştım. Aslında takım yani böyle Assassin oynuyorsanız takım arkadaşlarınızı böyle bok çuval gibi görmeniz lazım.
Bana güven.
Çöp, bok çuvalı. Hiç adamlar ölüyorsa yanında kahkaha atabilecek durumda olmanız lazım. Benim gibi duygusal olursanız boş ölüyorsunuz yani. Çok bomboş adama bir sürü para verdim. İki tam olmuş herif baksanıza. Biliyorum ne yapıyorsun ya, gelsene buraya. Diyor Red'ini almış mı ya?
Yanıltıcı olabilir.
Red'ini alması çalalım. Yok ki herif. Neymiş ya öyle? Bilmez mi o?
Değil mi?
Yok ya. O ne? Oha adama tek attım hacı. Adam tek yedi. Adam hala Veigar yazıyor. Ne Veigar oğlum?
Hiç yalan söyler miyim?
Ben gidiyorum ama Mecai sektere gitsin istemiyorum ya. Ben çıkar adios. Ha ulti bastı sahte mi? Zort.
Her şey alıvere.
Harbi zort. Adam geliyor bir. Öldüm ben. Ne abi gözünü seveyim sal beni ya. Bu niye böyle çok vuruyor? Öleceğim. E patlasa keserim de. Aa Udyr fena koşuyor. Ghost'a basıp iyi koşuyor. Sonya alsak iyi olur mu ya? Olur gibi bilmiyorum.
Hmm, Zhonya'ya gitsek aslında iyi olabilir ya bence. A D'den yemiyoruz pek ama olur. Gidelim Zhonya'ya. Basarız en kötü. Öleceksin kanka. Öleceksin ama. Öl. Yani öyle durumda kaçış yok abi.
Sen öldün, ben hayattayım.
Kesin ya. on üç level. Tehlikelidir. Hadi, hadi yardım ya. Hadi ya ölecek Aurelia. Hmm, öldü. Udyr taşıyor ya. Maç harbi lose'a doğru gidiyor arkadaşlar. Baitlerse keseceğim. Go la go.
Sabırlı ol.
Oğlum.
İyi dene.
Ne kadar. Mejai veriyoruz, geri alıyoruz lan. Çok enteresan yani değil mi? Mejai gidiyor gidiyor geliyor ama red buff lazım bana, canım dolmuyor. Alamet bastı mı Kayn? Oo, bitebilir oyun. Bitti oyun lan. Aa, oyun bitti. Zor G G abi. Harbi G G. Tek başıma taşıdım oyunu. Harbi zor oyun. Lul. Script gelmedi. <laughs> Script gelmedi, ondan kazandık galiba. Harbi script gelmedi, ondan kazandık. Ama script doşlayamazdı galiba L B skill'lerini. Q R W atardım. Hani W doşlayamazdı dibindeyken. Sonunda scriptsiz bir oyun oynadım ya. Bu abi bot hesaplar çok sıkıntı ya. Adamlar alıyor yirmi liraya, açı script'e takılıyor vallahi. Hasara bak. Çok iyi ya. Güzel bir teşekkür ederim. Kendinize görüşürüz. Bay bay.
Yeah, I'm free falling. Can you hear me calling, calling for you? Yeah, I'm free falling. I'ma keep on falling, falling.